Efendi004 kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir? Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'ımıza girdik. Google'a Minecraft 1.18.027 yazıp APK yazıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen en üstte arkadaşlar böyle iniyoruz. Bakın bu tuşa bastınız. Bu tuşa basıyoruz. Tamam. Bu süreyi 6 saniyeyi bekliyoruz arkadaşlar. APK indir yapıyoruz. Buraya basıyoruz. Sakın buraya telefon numaranızı vermiyorsunuz. Çarpıya basıp geri çıkıyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu tuşa basıyoruz. Sonra burayı açıp bu mavi tuşa basıyoruz. Ben de inili olduğu için indirmiyorum. Bastınız arkadaşlar. Bakın tamam yapıyorsunuz. Ben de inili olduğu için iptal yapacağım. Siz tamam yapın arkadaşlar. Tamam mı? İndi. Mesela indiğinde de ne yapacağız? Buradan dosyalara, dosyadan indirilenler, indirilenlerden Minecraft'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar yükleye basıyoruz. Yüklede de yükleye bastık arkadaşlar. Tamam mı? Bekliyoruz, bekliyoruz. Tamam, bekleyelim. Arkadaşlar açıldı mı ben size bilgilendireceğim. Tamam arkadaşlar geri geldim, sonra buraya aç yapıyoruz. Oyuna giriyoruz.
Soyunma odasına girip karakterinizi kız ya da erkek yapabiliyoruz. Ben erkek yaptım. Oyna yapıyoruz arkadaşlar. Buradan dünya oluştur. Yeni dünya oluştur yapıp dünya oluşturup oynayabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın tabii ki. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.